Kur'an-ı Sırr-ı İlahi 2. Cilt 61. Bölüm Sayfa 231. Kulluğun hususiyetleri nelerdir? Kul olmanın idrakına varmak lazımdır. Miraç'ta kulumuzu davet ettik buyuruldu. Çünkü orada Allah'ın kul olarak görünmesinin ifadesi vardır. Kulun kul olduğunun idrakı Miraç'tır. Bu tatbikatta Allah'ın tecellisiyle kulun idrakına varılır. Esasda kul Allah'ın bir görünmesidir. Takva huyadır ne demektir? İlahi saygı huyadır. Hüveyi özelde tutunuz anlamındadır. Bu nokta peygamberlerin ve velilerin bana uyunuz emridir. Kulluk için hüve hakikatinden haberdar olmanın idrakına varmak için Allah'ın işaret ettiğine uymak gerekir. Tekrar edelim. Kulluk için hüve hakikatinden haberdar olmanın idrakına varmak için Allah'ın işaret ettiğine uymak gerekir. İnsanın vazifesi Allah'a kulluk ve huyu idrak ve özelde tutma hali ancak risalet noktasına tabi olmakla mümkündür. Ecel nedir? Allah'ın takdir ettiği bir zaman ölçüsüdür. Bir insan doğuyor, yaşıyor ve ölüyor. Bu onun ecelidir. Ancak insan varlığında Allah'ın takdir ettiği bir ecel daha var. Bütün varlıkların takdiri de o ecelde var. Hakiki anlamda ecel odur. Yani inkılab-ı kebir bütün varlıkların ecelidir. Bütün yaratılmışların yani sıfatın manasının zatiyete tebdil olması inkılab-ı kebirdir. Tekrar edelim. Bütün yaratılmışların yani sıfatın manasının zatiyete tebdil olması inkılab-ı kebirdir. Sıfat, zata kalp olduğuna göre ilahi alemde sıfatın başka şekilde ifade edileceği anlaşılmaktadır.
Nuh Suresi 28. Ayet. Nuh peygamber şöyle dua etti. Rabbim beni, anamı babamı, evime inanmış olarak gireni, inanan erkek ve kadınları bağışla. Zalimlerin de yalnız helakını artır. Rabbi gfirli ve li valideyye ve limen dehale beytiye mu'minen ve lil mu'minine vel mu'minat ve la tezidiz zalimine illa tebara. Bu ayet aynı zamanda manevi yetişmeyi de ifade etmektedir. Hazreti Nuh beytine iman ederek dahil olanlara duada bulunarak, yani bir manada gönlüne girenleri işaret ederek mürşit noktasını deruhte etmektedir. Cin Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Cin Suresi 1 ila 2. ayetler. De ki, vahyolundu bana bir takım cinin dinleyip de şöyle dedikleri: Biz harikulade bir Kur'an dinledik. Rüşte, irşada, mürşide erdiriyor. Biz de huya iman eyledik. Rabbimize hiç kimseyi şerik koşmayacağız. قُلْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِنَ الْجِنِّ فَقَالُوا إِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا يَهْدِي إِلَى الرُّشْدِ فَآمَنَّا بِهِ وَلَنْ نُشْرِكَ بِرَبِّنَا أَحَدًا. Ayette huya iman vurgulanmaktadır. Hu'nun göründüğü noktaya iman vardır. Hiçbir şeyle kıyas olmayacak şekilde hu'ya iman ederek göründüğü noktayı ayırmadan iman etmek gerekir. Risalet noktasına hu'dan görünen el insan olarak iman edilecektir. Böylelikle Peygamberimiz onları hu'ya iman ettirmiş oluyor ki, burada bütün varlıkların Rabbimizin ilahi tertibi icabı, Deryâ-i Nur-u Muhammed'e imanın tatbiki ve insanların kendilerinden başka varlıkların da var olduğunu idrak etmeleri içindir.
Tekrar edelim. Böylelikle Peygamberimiz onları Hu'ya iman ettirmiş oluyor ki, burada bütün varlıkların Rabbimizin ilahi tertibi icabı, Deryayı Nuru Muhammed'e imanın tatbiki ve insanların kendilerinden başka varlıkların da var olduğunu idrak etmeleri içindir. Cin Suresi 13 ila 14. ayetler. Ve doğrusu biz hidayet rehberini dinlediğimizde Hu'ya iman ettik. Artık kim Hu'nun Rabbine iman ederse, ne ecri eksileceğinden korkar, ne de haksızlığa uğrayacağından. Ve doğrusu bizlerden Müslümanlar da var, haksızlar, yani yazık edenler, sapanlar da var. Müslim olanlar, işte onlar rüştü, irşadı arayanlardır. وَأَنَّا لَمَّا سَمِعْنَا الْهُدَى آمَنَّا بِهِ فَمَنْ يُؤْمِنْ بِرَبِّهِ فَلَا يَخَافُ بَخْسًا وَلَا رَهَقًا وَأَنَّا مِنَّا الْمُسْلِمُونَ وَمِنَّا الْقَاسِطُونَ فَمَنْ أَسْلَمَ فَأُولَٰئِكَ تَحَرَّوْا رَشَدًا. Mürşide iltica edenler irşadı aramaktadırlar. Taşıdıkları imanın anlamını arıyorlar. Kendi ruhlarındaki imanlarını tevcih edecekleri bir mürşid arıyorlar. Kalp insana cismani olarak en yakın ama ruhi olarak en uzaktır. Onu açacak olan mürşit noktasıdır. Sayfa 234.